Üstad Hazretleri benim diyordun, evladım olmadığı için diyordun, küre-i arzdaki çocuklar şefkat sırrı alakadarım diyordun. Hani sizin gibi gençler geldiği zaman mutlaka üstad ziyaretine kabul diyordun. Ziyaretine kabul derdin. Üniversite talebelerini mutlaka kabul derdin. Geç o zaman diyeceksiniz ki şu kadar var yok talebe. O zaman 5 tane öğretmen anca sayabilir Türkiye'de. Bak Türkiye'de. Şimdi bir köyde 10 tane öğretmenimiz var elhamdülillah. Elhamdülillah öyle. Üstad Hazretleri öğretmene çok emekli. Ekserisi öğretmen olacaksınız. Ben diyordum bir dindar bir öğretmeni eski zamanın veliler nazar bakıyorum diyordu. Eskiden dini terbiye ebeveyne verilmiş. Annesine babasına verilmiş. O terbiye şimdi öğretmenlere verilmiş. Öğretmen değilse minare başında. Kötüyse minare dibinde. Yani ortası yok diyor minarenin. Bir çocuk sabahına gider. Hocasının dersini mıhlantısı çiviler kapan. Aynen diyor böyle kafasına, kalbine, ruhuna nakşeder. Hocasının dini. Gelir öğretmenden dini de akşamleyin annesi de babası da dersini tekrarlar. Anneciğim, babacığım. Benim hocam, öğretmen bunu anlattı, bunu anlattı, bunu anlattı. Menfi ise menfi, müsbet müsbet dersini tekrarlar diyordu. Onun için lan ben bir dindar öğretmeni eski zamanlar veliler nazara bakıyorum diyordu. Hatta diyordun, ben eğer durumum müsait olsaydın, her bir öğretmen 10 altın lira verirdim ki ne? Kardeşim Allah rızası için benim çocuğumun dinini, imanı, Allah'ını, peygamberi tanıttı dirdim diyor. Onun öğretmenler çok ehemmiyet veriyordu. Üstad gelenlere vaziyetine göre konuşurdu. Yani avamdan havasa kadar konuşurdu. Üstad Hazretleri kimse incitmezdi. Gelenlere böyle Üstad Risale-i Nur'dan, imanı, tahkik iman dersinden mutlaka herkesin vaziyetine göre dersi. Mesela bir çoban gelse kırlara giderdik. Üstad çok şefkatliydi. Bir çoban gelse diyordu kardeşim diyordu. Farz namazı kılmak şartıyla diyor. Bu diyordu hayvanların etinden, yününden, suyu, sütünden kim yese diyordun, senin sadaka hükmünde geçer diyor. Senin sadaka hükmünde diyordu. Meyveciler gelse meyve onlar diyordu kardeşim bu beşeriyete hizmet diyordun. Aynı o da. Farz namazı kılmak şartıyla diyordun. Demiryol memurları gelirden onlara öyle dedin. Dedi kardeşim bu beşeriyete hizmet diyordun. Farz namazı kılmak şartıyla sizin adi muamelelerinizde dünyaya çalışmanızda ibadet hükmüne geçer diyordu. Memurlar gelirdi. Kardeşim diyordum memurlara diyordun sizin diyordun adi muamelelerinizde ibadet çevirmek için hizmeti düşünün. Farz namazı kılmak şartıyla akşama çalışırsanız ibadet hükmüne geçer. Yalnız farz namazı kıl. Bir de mesela en adi muamelenizi ibadet çevirmek için bu köylere söyledim, sav köylere diyordum adi muamelenizi ibadet çevirmek için hizmeti düşünün diyordum.
Hizmeti düşünün. Onlar mesela koyun satacak, odun satacak, gelirken köye bir hizmet, bir kağıt alacağım, mürekkep alacağım veyahut birisi bir Risale-i Nur vereceğim diye böyle düşünürler. O günkü adi muamele bütün ibadet hükmüne geçiyor. Yani sizler de bilhassa şimdi gençler elhamdülillah iyi, bu zamanda malum hadis-i var, Risale'de geçiyorum. Bir kişinin imanını kurtarmak sahralar dolusu kırmızı koyunu azat etmek daha eftaldir diyor. Sen bu zaman öyle biliyorsun. Şu gençlik zamanda. Önceden anlamadım diye bırakmamak lazım. Risale-i Nur çünkü bütün latifelere hitap ediyor. Kalp, ruh, insanın bir sır değil, kafa değil. Kafayla itimat etmeyelim. Akılla aldanan insan. Çeşitli latifelerimiz var. Risale-i Nur umma hitap ediyorlar. Bütün latifelere hitap ediyor. Yani bütün zerrelerimize hitap ediyor Risale-i Nur. Onun için biz inşallah ustadımız başta anlamış, ustadımız anlamış, abilerimiz anlamış ve okuyacağız. Nasıl evlatlar Risale-i okuyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz, anlıyoruz, biz anlamıyoruz değil mi? Feyiz alıyoruz. Risale-i Nur böyle. Bizim maddi manevi muhafaza eden Risale-i Nur'dur. İnşallah okuyacağız. Başka şeylerle meşgul olma. Ders kitaplar müstesna. Ustad Hazretleri hatta bazıları diyor, daktiloları yazın, üniversite talebine verin geldi. Daktilolar yeni yazı o zaman çıktı. Üstad o zaman yeni yazı yasak, Hattı Kur'an da yasak, çok zor tabi. Abi gizli gizli ya, teksir işi yapardı. Mesela biz 1950'de daimi teksirle yapardık. Celnameyle. Abiler hep eski eski çoklu böyle teksir yapardın. Üstad Hazretleri yeni yazı başlayınca bayramı diyor. Risale'nin bayramı. Ya Rab! Ben dedi bunu görsem gideceğim diyor. Sözlerle başladı. Sözlerden külliyat bütün ustadın nazarından geçti. Hani bazı diyorlar ustadı razı olmamış da mübarekle bazen. Sonra Türkçe'ye çevrilmiş de bu tamamen yalan. Hani daima uydurma ki ustad bizzat bütün külliyat şunu görün nazarına geçti. Sözler başladı. Ya Rab ben de bunu görsem hatta yanlış olmasın diye Tahir Bey'le Celal Bey Üstad Ankara'ya gönderdi. Yeni yazı çekilirken Hattı Kur'an'da yanlışlık olmasın diye. Üstad Hazretleri acayip bir bayram diyor. Duramıyordun öyle. Yani diyor elhamdülillah Risale'nin bayramı. Ya Rab ben bunu görsem gideceğim diyordun. Risale'nin bayramı. O kadar bir sevinci Üstad'da. Ay yani biz nasıl tarif edelim? O kadar seviniyordun ki bir türlü yerine duramıyordun. Barla'da çok severdi. Üstad Hazretleri Barla'ya gidiyorduk. Barla'da o zaman vasayet yok şimdiki gibi Eğirdir'e gittik. Eğirdir'den vasayitle bu Barla'ya gidiyorduk. Yani oraya vardıktan sonra Üstad diyordum bana birini su getirir, birine yemek yapın, birine ders yapın. Maksat boş durmamak. Üstad yorgunluğu, hastalığı, tembelliği, havaleci hiç sevmezdi. Mesela filanca ağabey yaptı yok. İştirak amel düsturuyla bir hizmete hepimiz iştirak edeceğiz.
Hemen filanca bak şurada çay dağıldı değil mi? Hemen herkes bardağını toplarsa. Herkes bir şey yapması lazım. O gün hizmeti.